Elinde silah var, tehdit ediyor. Elinde silah. Arkadaşlar kapattılar ama sosyal medyaya da yükleyin arkadaşlar, kapatmayın silahı. Evet, elinde altın renkli bir silah var. Şu an gördüğünüz Tuğyan'ın elinde altın renginde bir silah.
Tehditler, hakaretler havada uçuştu.
Evet. Hakaretler, şiddet, darp. Şimdi bu kızın kişiliğini anlamanız açısından bu videoyu ekibimiz ulaştı, bu videoya gösterdik. Ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi şiddete meyilli olduğunu zaten biliyorduk. Yani tanık anlatımlarından da fark etmiştik bunu. Şu videoda aslında gerçek karakterini de ortaya koymuş oldu. Acaba bir yasaklı maddenin etkisinde miydi? Çünkü elinde bir silah var, yani olacak bir iş değil. Gecenin bir vakti erkek arkadaşını silahla tehdit etmişsin.
Hı hı.
Elinde silahla dolaşan 23-24 yaşındaki bir kızdan bahsediyoruz. Gerçekten olacak iş değil. Bu görüntüler sanırım ilk defa yayınlanıyor değil mi? İlk defa.
Evet, ilk kez bizim programımızda yayınlandı. Bu aslında ilişki dinamiğini neden önemli? İlişki dinamiğini ve kişinin, yani kızın kişilik yapısını da görmeniz için elinde silahla Kervan Bey'i tehdit ederken. Siz ne diyorsunuz Mehmet Hocam?
Ya şimdi adli profilleme diye bir şey var. O profil analizinde baktığımızda burada suça yatkın bir kişilik yapısını görüyoruz.
Tabii.
Artı hocamızın dediği gibi yasaklı madde olsa bile yasaklı madde kişinin yapısı neyse onun açığa çıkmasını kolaylaştırıcı bir faktördür. Hani her yasaklı madde kullanan eline silah alıp da birilerini tehdit etmez. Başka türlü de davranabilir. Ama kişinin kişilik yapısı neyse yasaklı madde bütün baskıları ortadan kaldırdığı için o açığa çıkar ve kendini gösterir. Burada da görüyoruz. Yani şu anda bunu seyreden bütün insanlar herhalde gözlerine inanamıyor. Ben de şu anda şaşkınım. İlk defa görüyorum bunu.
Gerçekten öyle.
Evet, ilk kez yayınlanan bir görüntü bu.
Yani elinde bir silah. Evet, yani bir kadın, genç bir hanım elinde silah, bir erkeği işte dövüyor, vuruyor, çarpıyor.
Dövüyor, elinde silahla tehdit ediyor, vuruyor.
Biz şiddetin her türlüsüne karşıyız. İster kadına yönelik olsun, ister erkeğe yönelik olsun. Ya bunlar pek kabul edilebilecek bir şey değil. Profilleme açısından da baktığımızda diğer bütün delilleri, beyan delilleri olsun, maddi ve somut delilleri biraz önce de saydınız. Bunları yan yana getirdiğimizde yani insanın aklına şey geliyor.
Hayır, bunu çekmeleri de enteresan yalnız. Bu görüntüyü çekip.
Birisi çekmiş, o da çok enteresan. Evet, kim çekti ve çekilirken Tuğyan Hanım bunun çekildiğini bilmesine rağmen gayet rahat, hiçbir şey olmadan, baskı altında kalmadan veyahut da kendini kontrol etmeden rahat bir
Hocam bunu
Peki Arzu Hanım,
şekilde davranıyor.
kendisi bile çektirmiş olabilir.
size de sizi
Olabilir.
Kendisi bile
Tabii.
tanıyanlara da sormak
çektirmiş olabilir.
Olabilir, doğru.
istiyorum özellikle. Siz şimdi Tuğyan'ın bu haline alışkın mısınız yoksa yani ne düşünüyorsunuz? Arzu Hanım, bir size sorayım.
Çok normal bakıyorum farkındaysanız.
Normal bakıyorsunuz. Bir mikrofon Var mı mikrofonu? Evet.
Çok normal bakıyorum farkındaysanız. Tuğyan bu işte, bu Tuğyan bu. Hani size anlatmaya çalıştığımız
Yani elinde silah olması ve partnerini tehdit etmesi normal mi?
çok normal. Tuğyan bu işte. Yani biz aylardır bunu anlatmıyoruz. Yani siz şaşırıyorsunuz, biz şaşırmıyoruz ya. İşte Tuğyan bu.
Ben acayip şaşırdım yani.
Hı hı.
Tuğyan bu işte, görün.
Yani o
Bizim anlattığımız Tuğyan bu.
Siz? Evet. Bircan.
Esra Hanım, o elindeki silah Kervan silahı.
Altın rengi bir silah.
Evet, Kervan Bey'in silahı. Videoyu çeken de Kervan Bey'in arkadaşı.
Kervan Bey'in arkadaşı çekiyor.
Evet. Kervan Bey'in arkadaşı o videoyu çeken.
Aha.
Bu şu an siteden içeri giriyorlar ya. O da Yalova Çiftlikköy'deki oturdukları ev.
Evet. Hı hı.
Daha öncesinde işte benim hani oradan eşyaları çıkarttığımız ev.
Evet. Hı hı. Kervanın tuttuğu ev orası.
Evet, evet.
Birlikte yaşadıkları ev.
Hı hı, evet.
Ne oluyor burada biliyor musunuz siz?
Anladığım kadarıyla daha önce aslında ben görmüştüm de şöyle bir açıklama getireyim. Orada ben namussuzum he diye bir lafı var Tuğyan'ın.
Hı hı.
Yine kendi aralarında bir tartışma, bir kavga oluşmuş. Zannedersem Kervan'ın bir hakareti var orada. Onun üzerine de bu deliriyor.
Hı hı.
Daha sonrasında da Kervan'ın silahını alıyor.
belinden.
Artık nereden aldı, arabadan mı aldı, belinden mi aldı bilmiyorum hocam.
Hı hı.
O şekilde öyle bir saldırı.
Kervanın silahını alıyor ve bu şekilde sallıyor.
Evet.
Peki silah çeker miydi? Yani böyle silah kullanır mı Tuğyan?
Ben hiç görmedim.
Tuğyan silah kullanıyor muydu, gördünüz mü?
Ben Tuğyan'ın silah kullandığını görmedim hiç.
Esra Hanım, bu görüntüyü gösterdiğiniz aslında hani masumlaştıran bazı insanlar var ya, şiddet eylemli profili değildi. İfadesinde benim aklıma şu geliyor. Ben annemi kaldıracak güçte değilim diyor ama her savurduğu darbe karşısındaki bir erkeği çok rahat bir şekilde iteliyor.
Bak Adalet çok önemli bir şey söyledi.
Çünkü neden? Ben annemi kaldıramam, ağır diyordu annem ama bir erkeğe iki darbesi çok rahat bir şekilde, hiç bir de Tuğyan Hanım yerinde hareket etmiyor.
Bak bak nasıl sürüklüyor.
Sol eliyle yaptığı darbe direkt Kervan Bey'i savuruyor.
Nasıl adamı fırlatıyor Kervan Bey'i.
O zaman annesini kaldıramayan kız oturduğu yerde denge kaybı yapmadan, itmeden sol eliyle çok rahat bir erkeği itebiliyor.
Evet bakın çok önemli bir şey söyledin. Şimdi herkes dedi ya, ya bu Tuğyan annesini nasıl kaldırsın, o bilmem ne kilo, 70 kilo, o 50 kilo dediniz. Tuğyan burada da zayıf bir kız ama bakın öyle bir gücüyle ittiriyor ki Kervan Bey'i, Kervan Bey sürekli yalpalıyor. Bak tek eliyle ittirmeyi görüyorsunuz.
Ve Esra Hanım hiç hareket etmiyor yerinde. Ben sabahtandır size anlatırken ifadesi aklıma geliyor burada okuttuğunuz zaman.
Hı hı.
Hiç yerinde hareket, hani insan bir yeltenir, ittirir. Olduğu yerde kervanı rahat bir yarım metre savuruyor.
Arkadaşlar Esra Ezmeci her şey ortada ve yeni baştana da yükleyin bu görüntüyü. Çünkü izleyicilerimiz de yorum yapsın. Bana yazmışlar sosyal medyada da tam net görsünler ve yorum yapsınlar. Yani aslında antisosyal kişilik, borderline kişilik derken o psikopatik hani eril böyle elinde silahıyla hani böyle biz kadını tehdit eden çok böyle hani profiller gördük ama kadında da psikopatik özellikler daha da nadir olsa da görülebilir. Vicdan, empati duygusu yok, öfke kontrolü yok, dürtüsel bir kadın olarak yani dürtüsel öfkeyle hareket etme.
Böyle gördüğümüz bir hanım.
Ya burada şu denebilir, hani kadındır, sevgilisine sinirlenmiştir, hafif vurabilir, dokunabilir vesaire. Ben bunları anlayabilirim.
Adamı sağdan sola savuruyor.
Fakat o silah çok ilginç.
Evet.
Yani tamam burada olabilir, kavga ediyordur, itiyordur, ne bileyim ben kızar vesaire, ben bunu anlayabilirim. Ama o silahın elinde olması beni hakikaten çok şaşırttı. Ve silaha da çok yabancı olmadığı izlenimini ediniyorum ben burada.
Evet, ben aynı şey düşünüyorum Mehmet Hocam.
Yani
Elindeki silahı tutuşu. Şimdi sosyal medyada da daha net göreceksiniz.
evet.
Elindeki silahı tutuşu gayet sanki silaha alışkın, gayet eril, erkeksi ve hani karşındakine tartaklayarak, şiddet uygulayarak giderken hiç bana silaha yabancıymış gibi gelmedi açıkçası.
Evet. Tabii. Ben buna çok şaşırdım yani.
Esra Hanım, bu saldırışları Tuğyan'ın en basit saldırışları.
En basit.
En basiti.
Siz şahit oldunuz mu daha ağırlarına?
Ne olarak ne yapıyordu?
Şimdi silahlı bir saldırısına şahit olmadım ben ama şimdi böyle bir tartışma anında birine karşındaki erkek olsun bayan olsun fark etmez. Ne yapabileceğini, nasıl saldırabileceğini ben biliyorum.
Hı hı.
Acımaz yani.
Hiç.
Erkek olsun bayan yok, hayır.
Acımaz.
Hayır.
Ve daha önce de birçok kere gelen telefonlarda Tuğyan'ın başka insanlara tartışma anında bıçak çektiği, saldırdığı, darp ettiğine dair şeyler de görüyoruz. Şimdi biz bir kadınların çok böyle hocam öfke dolu, sert davranmasına alışkın olmadığımız için bir kız evladın annesine atma ya da farklı durumlarda olmasını çok adapte olamıyoruz.
Aslında
Evlattır bu yapmaz diye, ama dediğim gibi psikopat da yani antisosyalde hem kadınlarda da olabiliyor, nadir de olsa erkeklerde olduğu gibi.
evet, yani şöyle aslında bugüne kadar dosya tanıklarının ya yüzlerini gizlemesi, arkalarını dönmesi veyahut da konuşmakta çekinmelerinin nedeni aslında Tuğyan'ı bu haliyle tanıdıklarından dolayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Tuğyan'ın eli silahlı, ağzı küfürlü, yumrukla, hakaretle insanların üzerine giden bir karaktere sahip olduğunu bildiği için insanlar çekinip konuşmak istemedi, farkındaysınız.
Hı hı.
Yani Serap Hanım bir yüzünü açmıştı. Diğer arkadaşlarımız özellikle bize bulaşmasın, bizim de başımıza bela olur gibisinden Osman dahi konuşmaktan çekinmiş.
Hı hı. Şimdi bu arada bu izleyicilerimizin yorumlarını da okuyorum.
Neden? Bu halini biliyorlardı çünkü.
İzleyiciler diyor ki bu kadın hani şimdi Tuğyan'a bazıları masum, ay yazık ne kadar üzüldü derken aslında nasıl da psikopatik olduğuna, nasıl bir psikopat diyor yazıyorlar şimdi bize de. Yani herkes aslında şimdi biz kendini yerden yere atan, o annesine üzülen tavrını da herkes cenazedeki düşünüyor. O rol müydü? Rol güzel yapar mı Tuğyan?
Evet.
Çünkü aslında annesine bunu yaptıysa iyi bir rol yeteneği var demektir ki bu arada antisosyal kişiliğinde özelliğidir iyi rol yeteneği, insanları kandırmak ve bu doğrultuda dürtü bozukluğudur yalan söylemek.
Tabii. Tabii. Şunu da belirteyim. O zaman şunu da düşünmeliyiz. Yani herkesin tanıdığı gibi Sultan da çok iyi tanıyor.
Hı hı.
Sultan da gerçekten bu psikopatik kişilik bozukluğuna sahip bu arkadaşından korktuğu için susmuş da olabilir.
Hı.
Bunu da özellikle belirtmek istiyorum.
Hı hı. Evet.
Esra Hanım ben
Şimdi bu bir dakika bir telefonumuz var Aylin Hanım. Şimdi bu Tuğyan'ın bu yolda, bu doğrultuda motivasyonu neydi derken bir de kardeşleriyle ilgili bu para meselesi var, poliçe meselesi var. Aylin Hanım hattımızda. Merhabalar Aylin Hanım.
Merhabalar Esra Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Aylin Hanım ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Bir poliçe mevzusu var biliyorsunuz gündemde olan.
Evet.
Bununla ilgili birkaç söylemek istediğim konu var sizlere.
Tabii buyurun.
2010, 2009 yılının sonlarında, 2010 yılının başında Gül Hanım'la bir bireysel emeklilik sözleşmesi imzaladık.
Evet.
Sonrasında kendisi ödemelerini yaptı. Ben bir dönem ara verdim.
Hı hı. Evet.
Sonrasında mesleğe ara vermiştim. Devam ettim akabinde. 2022 yılında, burada da bir yanlışlık var, 2023 olarak veriliyor. 2022 yılında Gül Hanım tarafından arandım.
Evet.
Hatta ben başta biri şaka yapıyor sandım ama kendisiydi. Dedi ki ben ölürsem benim bir torunum oldu. Bu paranın dedi, bireysel emeklilikteki paramın torunuma kalmasını istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben ölürsem benim ölümüm çocuklarım yüzünden olacak dedi.
Evet.
Bunu da üstüne basa basa söyledi. Ve bu konuyu da sana emanet ediyorum.
Benim ölümüm çocuklarım yüzünden olacak mı dedi size?
Ben de doğrudur.
Siz o dönem finansal danışmanlık mı yapıyordunuz yine?
3 yıl önce